Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün de Hazreti Mehdi aleyhissalat aleyhisselam hakkında onun yeryüzünde adaletle doldurması, onun öncülüğünde zulmün bitmesi, onun kuracağı şer'i devletin adalet üzerine adalet üzerine adaleti tahsis edeceğiyle alakalı olacak inşallah. Çünkü kardeşlerim biz daha önce de dedik ki ortalık müthiş bir hasta insan kaynıyor. Her geçen gün muazzam bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini çarpıtıran, çarpıtan, kendi egosuna ve nefsine göre Mehdi aleyhisselam hakkında sosyal medyada böyle bilim kurgu, fantastik şeyler peşinde koşan ve sürekli videolarla, profesyonelce videolarla Mehdi aleyhisselamla alakalı Yahudilerin ve Hristiyanların söylemlerini de karıştırarak, harmalayarak, bir taraftan Şia'nın sapık inancını da harmalayarak, garip, tuhaf, böyle anormal seviyede sanki anlatılan Mehdi değil, Deccalmiş gibi bir insan ortaya konuluyor veya sağda solda işte selam ben Mehdi, selam ben Mehdi diyen insanlar almış başını gidiyor. Bize düşen de gerçekten İslam ilminin kaybolduğu, insanların artık cahilleştiği sosyal medya toplumuna dönerek top, sosyal medya içerisinde büyük bir bunalım ve buhranın bir çorbanın içerisinde harmanlanmış tanecikler gibi bulanmış olan insanların akıllarının daha da bulandırılmamasıyla alakalı olarak Mehdi Aleyhisselam'ın e, Kutub-i Site'de sahih olarak geçen rivayetlerini ele alarak en azından onun hakkındaki görüşlerin Kur'an ve sünnetin belirlediği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gayri matluvah ile bize haber verdiği o Mehdi'yi tanımak, anlamak ve çevremizdeki yalancı veya sosyal medya üzerinde kendisini Mehdi olarak takdim edip insanları aldatan, kandıran insanları tanımak, onlardan sakınmak üzerinde biz konu işliyoruz. Bugün de e, Haris bin Ebi Usame ve Ebu Naim, Ebu Said el-Hudri'den tahric ettiler. Onlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra, ve gerçekten doğrudur. Yani şu anda yeryüzünde zulüm ve düşmanlık var. Bugün hele dünyada en büyük zulmü ve düşmanlığı politikacılar, siyasetçiler, devletleri yöneten ve insanları sömüren, onların yeraltı ve yeryüzü zenginliklerini hortumlayan, devletin çıkarlarını, menfaatlerini kendi ceplerine dolduran insanların halkı birbirine düşürerek düşmanlık, kin ve gadavet üzerinde iktidarlarını yükselttikleri bir dönemde yaşıyoruz. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten E, dünyanın ömrüyle alakalı rivayette diyor ki nübüvvet benim vefatımla bitecek diyor. Benden sonra Raşid hilafet, onlardan sonra da saltanat, babadan oğula geçişi, ondan sonra da yani ısırıcı melikler, yani zulmedecek, şeriatı hakkıyla uygulamayacak ama yönetimleri İslam olacak melikler, arkasından zulüm dönemi gelecek. Ve bugün yüz yıldır dünyada büyük bir zulüm dönemi var. Halklar her yerde, yani bütün ülkelerdeki halklar neredeyse cezaevi şartlarında yaşıyor. Korkunun hakim olduğu, herkesin bir korku ve endişe içerisinde olduğu, kimsenin kendi can güvenliğini, mal güvenliğini görmediği bir yüzyıldayız. Çalan, çırpan, talan eden almış başını gidiyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayette bunu tahrif ediyor. Diyor ki yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra mutlaka benim ehli beytimden birisi çıkar. Ve o nasıl daha önce zulüm ve düşmanlıkla yeryüzü doluysa o dünyayı adalet ile, sevgi ve merhamet ile dolduracak. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yani Mehdi aleyhisselamın zuhuru, Mehdi'nin ortaya çıkması, onu bir Kürt sevecek, onu bir Türk sevecek, onu bir Arap sevecek, onu bir Ermeni sevecek, onu bir onu bir onu bir Yezidi sevecek, onu yeryüzünde bütün halklar ve milletler sevecek. Çünkü o kadar merhametli. Bugün Hazreti Ömer ve Selahaddin Eyyubi dünyada nasıl adaletin temsilcileri ve örnekleri, numuneleri görülüyorsa Hazreti Mehdi Aleyhisselam da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirası olan adalet, merhamet ve şefkat ile yeryüzünde güçlü bir İslami otorite kuracağını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Mehdi'nin yeryüzünü zulüm ve fitnelerle dolu olduğu bir zamanda geleceğiyle alakalı rivayetler. Yani aslında artık her şeyin kınağa geldiği, insanların zulüm ve istibdat altında ezildikleri, hiç kimsenin can güvenliğinin ehemmiyetinin kalmadığı, insanların yani yeryüzünün bir harami devlete döndüğü, herkesin birilerini yoldu, zulmetti, öldürdü, harcu mercin, kan ve gözyaşının dünyada savaşların alıp başını gittiği bir dönemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin geleceğini söylüyor. Ama o gelecek olan Mehdi internette, YouTube'da, Google'da gezmeyecek. Cihat meydanlarında izzet ile elinde silahıyla arkasında İslam'ın ordusuyla beraber hareket edecek, edecek ve bütün o harami sistemleri ve düzenleri onları alaşağı edecek. Yeryüzünde en adil, yeryüzünün son göreceği en adil devleti inşa edecek. Bununla alakalı sahih rivayetlerle doludur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşmış olan hadislerde İbni Ebi Şeyba'dan, İbni Abbas'tan tahric etti. Buyurdular ki fitneleri önlemenin kendisine zor gelmeyeceği, öldürmenin de ona vazgeçiremeyeceği ehli beytime mensup birisi sahip olmadan günler ve geceler bitmeyecektir. Ey Abbas'ın oğlu, sizin ihtiyarlarınız ona yetişmeyecek, gençleriniz yetişecektir. Bu Allah'ın emridir. Dilediği insanlara verir demiştir. Bunu kime söylüyor? Ey Abbas'ın oğlu Abdullah İbni Abbas'a söylüyor. Diyor ki sizin yaşlılarınız Mehdi'yi görmeyecektir. Yani nesiller, nesiller, nesiller sonra çıkacağını söylüyor. Sizin gençleriniz de ona yetişecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı başta derslerimde söyledim kardeşlerim. Dedim ki Hazreti Mehdi ya İmam Ali'nin soyundandır ya Hazreti Abbas'ın soyundandır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Abbas'a, ey Abbas'ın oğlu, sizin ihtiyarlarınız onu gör, onu görmeyecek, ona yetişmeyecek, gençleriniz mutlaka yetişecektir. Bu Allah'ın emridir. Yani çok ileriki bir süreçte onun zuhur edeceğini söylüyor. Mehdi Aleyhisselam yeryüzüne geleceğini söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hakimin de Ebu Said'den tahric ettiği bir rivayette şöyle buyuruyor. Ahir zamanda ümmetimin başına sultanlardan daha şiddetli belalar gelir. Sultanlar, bak saltanat veya babadan oğula devlet yönetimi belki adaletsizliklerle dolu ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan daha tehlikeli olan, yani o o devletlerin ve iktidarların İslam'la mücadele vereceğini, o devletlerin ve iktidarların İslam'ı yok etmek için büyük bir mücadele içerisine gireceğini ve yeryüzüne fitne ve fesadı yayacaklarını, kadını ilahlaştırıp erkeği aşağılayacaklarını, bunun ve buna benzeyen şeylerin her türlü lutiliğin, homoseksüelliğin, kadın kadına erkek erkeğe ilişkinin sevdirilip, benimsettirilip yaydırılacağını, tek gözlü deccal, televizyon ve internet ve sanal ortaya çıktıktan sonra da ahlaksızlığın alın baş, alıp başını gideceği, artık insanlarda ahlaki ve şahsiyetsel olarak hiçbir vasfın kalmayacağı bir süreci insanları sürecek olan devletlerin, sistemlerin ortaya çıkacağını açık ve net olarak haber veriyor. Öyle ki yerler Müslümanlara dar gelir. O zaman Allah daha önce zulümle dolu olan dünyaya adaleti doldu, dolduran benim soyumdan birisini gönderecektir. O zaman gök hiçbir yağmur damlasını esirgemeyecek, yerde bütün bereketini fışkırtacak, kusacaktır. O dünyada yedi veya sekiz sene kalacak, eğer çok olursa dokuz sene buyurdu. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de net olarak bilgileri veremiyor. Çünkü Allahu Teala gaybi olan meselelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gaybten ne kadar bilgi vermişse o da o kadar bilgi aktarabiliyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirdiği budur. Başka bir rivayette Teberani'nin Kebir isimli eserinde Ebu Naim ise Ali Hilal'dan tahric etti ve dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatma'ya şöyle buyurdu. Beni hak ile baas eden Allah'a yeminler olsun ki şu ümmetin Mehdisi Hasan ve Hüseyin'dendir. Yani ya Hasan'ın ya Hüseyin'in torunlarındandır.
Dünya her cümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazılarına hücum ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, büyük büyüğe vakarlı davranmadığı, Allah davranmadığında Allah bu sırada onlardan adavetin kökünü kazıyacak, dalalet kalelerini fethedecek ve evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda dini ayakta tutacak, önceden zulümle dolu olan dünyaya adalet ile dolduracak benim ehlimden birini gönderecektir diyor. Bu gönderme Allahu Teala'nın ilmiyle olan bir şeydir, yoksa vahiy ile olan bir şey değildir kardeşlerim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün saydığı şeyleri bugün biz yaşıyoruz. Gerçekten Müslümanlar ehemmiyet altında değil. İslam artık büyük büyük saldırılara maruz kalıyor. Allah açıktan inkar ediliyor. Bugün deizm, mealizm veya ateizm dediğimiz inançlar ile İslam'a muazzam bir saldırı var. İslam hükümsüzleştirilmeye çalışılıyor. Bu devletlerin, emperyal güçlerin eliyle yapılıyor. Bu zorbaların, Allah'ın dininin düşmanı olan yöneticilerin elleriyle yapılıyor. Onların mankurtları, trojanları, truva atları, kriptoları bu ümmetin içerisinde İslam'ın bütün hassasiyetlerini yok etme mücadelesi içerisinde İşte sorgulayan Müslüman, mümin Müslüman ayağı adı altında helal ve haram bırakmayan bir topluma biz sürükleniyoruz. Örtünmenin kaldırıldığı, sakalın çirkin gösterildiği, İslam'ın libasının Arap bedevi giyinişi gibi gösterildiği bir sürece doğru sürülüyoruz. İşte bunlar hepsi birer Mehdi alametidir. Çünkü bu zulüm ve istibdat arttıkça, Allah'ın dinine düşmanlık, nefret arttıkça, İslam kullanılıp tahrif edildikçe, İslam menfaatlere kurban edildikçe zulümün ve istibdatın da büyümesi ve çoğalması mutlak olarak olacak olan bir şeydir. Ebu Naim, o da Huzeyfe'den tahric etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vay bu ümmete <clears throat> o öldüren zalim meliklerden dolayı. Vay bu ümmete o öldüren zalim meliklerden dolayı. Bu zalimler kendilerine itaat edenler hariç sessiz mutileri bile korkuturlar. Bugün böyledir. Bugün halk korkuyor. Halk gerçekten korkuyor. Her yerde halk korkuyor. Bugün Suudi'ye git. Bizim bir arkadaş diyordu ki ben Arabistan'da riyal yırttım, adam dükkanını bırakıp kaçtı korkudan. Nasıl bir zulüm ve istibdat varsa, halkın kalbine ve gönlüne nasıl bir korku konulmuşsa kimse teprenmeye cesaret edemiyor. Bugün bu Türkiye'de, Suriye'de, Irak'ta, İran'da, bütün Mısır'da, Suudi Amerika'da ve diğer bütün İslam beldelerinde olan budur. Hepsinde insanlar yöneticilerden korkuyor, onların şerrinden emin değil. Emin değiller.
Allahu Teala İslam'ı aziz olarak iade etmek murad edince her muannit zalimi helak edecektir. O bir ümmeti istediğinde fesadından sonra ıslah etmeye kadirdir. Ya Hüzeyfe, eğer dünyada bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır ta ki benim ehli beytimden bir kimse melik kılıncaya kadar. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, melik kılıncaya kadar.